Herkese merhaba. Bugün sizlere oldukça az malzemeyle hazırlanan bir kurabiye ama görseli bir o kadar da güzel tarifimi paylaşmak istiyorum. Hemen başlamak istiyorum. O yüzden iki adet yumurtayı yoğurma kabına alıyoruz. Bu tarifte hamuru bir spatula yardımıyla yoğurmanızı öneririm. Çünkü oldukça cıvık bir hamur olacak. İlk olarak kırdığım yumurtaları güzelce çırpıyorum. Sonrasında yarım su bardağı toz şeker ilave ediyorum. Ve sonrasında yarım su bardağı ayçiçek yağı ilave ediyorum. Söylemiş olduğum gibi az malzemeli bir tarif. Sadece bir su bardağı un ilave ediyoruz. Sonrasında bir paket hamur kabartma tozu ilave ediyorum. Ve son malzemeyi ilave ediyoruz. üç yemek kaşığı kakao ekliyoruz. Spatulanın arkasıyla bastıra bastıra hamuru yoğuruyorum. Çünkü içerisinde herhangi bir topak kalmaması gerekiyor ve hamurumuz cıvık kalan bir hamur. Biraz sonra kıvamını size daha rahat gösteriyor olacağım. Kıvamı tam olarak bu şekilde macun kıvamında olmalı. İçerisinde topak kalmadığına emin olun. Ve yarım saat buzdolabında bekletelim. Yarım saatin sonunda birazcık daha katılaşmış oluyor ve elimizde yuvarlayabilecek bir kıvama ulaşıyor. Bir tatlı kaşığıyla bir parça aldım ve elimde yuvarlıyorum. Sonrasında yuvarladığım parçayı bolca pudra şekerine buluyorum. Bir kase pudra şekerini önüme aldım ve hepsini kullanmadım. Pudra şekeri bol olsun diye bolca buladım ve tepsime diziyorum. Hamurumun hepsine aynı işlemi yaptım. Pudra şekerini bol kullanmanız önemli. Yoksa istediğiniz görüntüyü elde edemeyebilirsiniz. Tarifimi buraya kadar izleyenler altı bir yorum bırakırsa çok mutlu olurum.
Kurabiyelerimiz artık pişmeye hazır. Önceden ısıtılmış alt üst ayarlı kurabiyelerimizi pişiriyoruz. Sadece on dakika fırında tutuyoruz. Son görüntüleri bu şekilde oldu.
Bu arada uzun süre bayatlamayan bir kurabiye bu. Kıyır kıyır bir kurabiye değil, kek kurabiye arası lezzeti var. Denememi istediğiniz farklı kurabiye tarifleri varsa lütfen altta yorum kısmına belirtin. Ben de elimden geldiğince denemeye çalışırım.
Bu tarifimi beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, henüz kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki tarifte görüşmek dileğiyle.